Engelleri aşmaya çalıştık her zaman yani.
Abimin şöyle bir özelliği vardı. Kafasına koyduğu işi muhakkak yapardı. Abimin tuttuğunu koparan yapısı Selçuk'ta da var.
Şimdi son hazırlıklara yapılıyor. Tabii bu testi aslında biraz daha bir iki gün önce planlıyorduk ama bazı aksaklıklar oluyor. Böyle geçmişten de mesai saati dışında, normal hava koşulları dışında birçok anımız var.
Öyle her baba yiğidin göz önüne alabileceği bir şey değil.
Dönüm noktaları vardır mesela bu serüvende. O, o dönüm noktalarından bir tanesi de
Bizim bürokrasi karar vermedi.
Cihazları aldılar bizden. Bunu yaşaması babamı şok etti. Yani bırakma noktasına geldi yani.
Bak bu önemli bir parça. <laughs> Takoz aslında işini çok iyi yapıyor. Uçağın önüne koyuyorsunuz.